Burada. Şimdi Hazreti Muhammed dönemi siyasi gelişmeler arasında biliyorsunuz benim e, vermiş olduğum kitapta böyle bir tablo vardı. Bu tabloya arkadaşlar mutlaka bakın tekrardan. Tamam mı? Geçen sene niye çünkü derseniz bunu. E, geçen sene arkadaşlar şurada Tebük'ü sordular. Geçen sene burayı sordular. Tamam mı? Haberiniz olsun. Yani bu sene beklediğim yer neresi diye sorarsanız da hani şa, e, narizane görüşüm Hayber'in fethine dikkat edeceksiniz. A Y T'ciler özellikle Hayber'e dikkat etsinler. Tamam? Hayber'in fethine bu sene daha dikkat edin. Hudeybiye Barışı'na da dikkat edin bu sene. altı yüz yirmi sekiz tarihinde yapılan Hudeybiye Barışı. Nedir o Hudeybiye Barışı'nın olayı? Müşrikler Müslümanları ilk kez resmen ve hukuken tanıdılar. En önemli bölümü bu. Tamam. Geldim geçtim burayı. Emeviler niye yıkıldı? Emevileri öcü, Abbasileri cici diye kodlamıştık hatırlarsanız. Emeviler var bunların içerisinde. Emeviler niye yıkıldı diye e, ayırdık. Bunlardan bir tanesi Kerbela olayı. Hatırlatalım Kerbela olayı neydi? Ee, Muaviye biliyorsunuz Emevilerin kurucusu. Onun oğlu var Yezid. Yezid ile Hazreti Hüseyin arasında gerçekleşen bir e, hakimiyet mücadelesi arkadaşlar. Ve bu hakimiyet mücadelesi sonucunda maalesef Hazreti Hüseyin şehit oluyor. Ve İslam e, yani Müslümanlar kesin olarak ikiye ayrılıyorlar. Sünni ve Şii olarak ikiye ayrılıyorlar. Biz buna Kerbela olayı diyoruz. Arap olmayan Müslümanların dışlandığı mevali politikası. Mevaliler biliyorsunuz Arapların üstün ırk, diğerlerinin tükaka edildiği bir operasyondu. Bir diğeri Abbasoğullarının çalışmaları. Yani Abbasilerin kurucusu olan ailenin çalışmaları. Şii ve Haricilerin çalışmaları. Kabile kavgaları ve kabilecilik yapmaları ve fetihlerin durması. Bu arkadaşlar Emevilerin yıkılma sürecine götüren yol. Bir diğeri Abbasileri de cici demiştik. Abbasiler niye cici? Abbasiler İslam devletini dağınıklıktan kurtardığı için cici. Abbasiler iç karışıklığı bastırdığı için. Abbasiler Helenistik kültüre önem verdikleri için. Abbasiler Arap ve Mevali arasındaki farkı ortadan kaldırdıkları için ciciler. Onun dışında Abbasiler vezirlik kurumunu oluşturmuşlardır. Bu dönemde Anadolu'ya akınlar yapılmış ve Bizans vergiye bağlanmıştır. Önemlidir. İslam'ın Rönesansı tabiri. İslam'ın Rönesansı tabiri Abbasiler için kullanılır. A Y T ikiciler. Bizans saldırılarından korunmak maksadıyla arkadaşlar Avasım kentleri kurmuşlardır. Ve bu Avasım kentleri Doğu Anadolu bölgesinde. Örnek Diyarbakır'ın Sur bölgesi değil mi? Ve Türkleri ne yapıyorlar? Bu Avasım kentlerinden bir tanesi olan çok önemli kentlerden bir tanesi Samarra kentine yerleştiriyorlar. Peki Türklerden başka nasıl faydalanmışlar? Şöyle ki Abbasi Devlet Teşkilatı'nda Türkler yedi yüz elli birde Talas Savaşı oluyor ve Talas Savaşı'nda biliyorsunuz Karluk Türkleri Abbasilere yardım ediyor. Çinlilerle Abbasiler arasında yapılan bir savaştı bu. Orta Asya'da Çin hakimiyetinin kurulmasını engelleniyor. Türkler Müslümanlığı kabul etmeye başlıyorlar bu tarihten sonra ve Abbasilerin uyguladığı politika gereği Türklere devlet içinde görevler veriliyor.
Peki soru tipi nasıl gelir? Böyle gelir. Abbasiler döneminde Araplar dışındaki diğer milletlerle barışma dönemine girilmiştir. Hangisi buna kanıt olarak gösterilebilir? Türklerin gücünden faydalanmaları. Tamam mı? Yani bilim merkezi açmaları buna tamamıyla bir sebep değildir arkadaşlar. Bilim merkezini belki Araplarla da açabilirsin. Yani öyle düşün. Hangisi Emevilerin yıkılma nedenlerinden biri değildir? Endülüs Emevi Devleti'nin kurulması. Tam tersi Emevi Devleti'nin kurulmuş olması demek diğerinin yıkıldığı anlamına gelmediği gibi tam tersi Emevilerin daha da genişlediğini gösterir bize. Bir diğer soru. Medine-Şam ticaret yolu Yahudilerin elindeydi. Müslümanlar tüccarlara Yahudiler zarar verince Hazreti Ali bölgeyi Yahudilerin elinden aldı. Medine-Şam ticaret yolu güvence altına alındı. Hatta e, Yahudilerden cizye vergisi alındı. Ekleyeyim. Bu gelişme hangisidir? Hayber'in fethidir. Güzel bir soru tipidir. Gelebilir. A Y T'ciler dikkat etsin. Şimdi geldik Türklerin İslamiyet'i kabulüne arkadaşlar. Türkler nasıl Müslüman oldular? Kılıç zoruyla mı, döverek mi, söverek mi? Ya da ne bileyim işte meşhur hep bildiğimiz şey var ya. Ya gök tanrı inancıyla Müslümanlık hocam hmm, bu kadar olur yani birbirine çok benziyor falan filan diyoruz ya. Ya sırf bu yüzden mi Müslüman olduk yani? O zaman soru şu, niye onlar gök tanrı inancını benimsemedi de biz Müslüman olduk? Değil mi? Yani bunun kendine göre bir sürü sebebi var. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi altı yüz kırk iki yılında Nihavend Savaşı ile başlayan bir süreç var. Türklerle Müslümanlar komşu oldular. Biliyorsunuz Hazreti Ömer döneminde e, İran bölgesinde yapılan bir savaş, Nihavend Savaşı Sasanilerle yapılıyor. Ve bu Sasanilerin arkadaşlar artık yıkılma sürecine girmesinden sonra Türklerle Müslümanlar komşu oluyorlar. Bu önemli. Bir diğeri Talas Savaşı. Talas Savaşı'ndan sonra Türklerle artık Abbasiler yavaş yavaş birbirlerini tanımaya başlıyorlar. Bir diğeri Abbasilerin şu mevali politikasını terk etmesi. Yani şu meşhur ırkçı politikayı terk ediyor olması. Bir diğeri de gök tanrı inancının İslam'la olan benzerlikleri. Cennet kavramı, cehennem kavramı, kurban gelenekleri hepsi aslında bu anlamda bir sebep arkadaşlar. Sebebin bir taşı. Şimdi geldik Karahanlılara. Karahanlar İpek yoluna sahip olmuşlardır. İlk kez kervansaraylar yapmışlardır. Halkın dili Türkçedir. Hükümdar ünvanlarına dikkat etmeniz lazım. Yani bakıyorsunuz ünvanlara İl Arslan, Han, Kaan gibi ünvanları var. Bu şu anlama geliyor. Demek ki bu adamlar Müslüman olmuş olsa da milli benliklerini koruma yoluna devam etmişlerdir. Devlet yönetiminde Selçuklulara örnek olmuşlardır. Türk İslam Devleti'ndeki ilk posta teşkilatını kurmuşlardır. Kümbet mimarisi kullandılar. Şimdi kümbet mimarisi nedir arkadaşlar? Kümbet mimarisi kubbeli bir mezar sistemi aslında. Şimdi bu kubbeli mezar İslam öncesinde de var bizde. Dolayısıyla bunu İslam'a yonttuğun zaman ne oluyor? İslam öncesi gelenekler İslam dönemine yansımış oluyor. Tamam mı? Öyle düşünün. Yine Karahanlar e, devletin resmi dili Hakaniye Türkçesi, ilk burslu öğrencilik sistemi burada. O zaman yap yorumunu. Sosyal devlet. Tamam mı? İlk Türk İslam Medresesi, Mimarhane. Hepimizin şöyle bir on beş gün gitmesi gereken yer. Akıl hastanesi. Kendimize gelmemiz lazım. E, ve ribatlar oluşturuyorlar arkadaşlar. Ribatları da zaten söylemiştik. Önceden askeri amaçlı kullanılıp daha sonra otel maksatlı kullanılan yerdi.
Ve devleti kuran boylar tamamıyla Türk. Karluk, Yağma, Çiğil ve Tusi boyları tarafından kurulmuştu bunlar. Geldik Gaznelilere. Simgesi de bu bayrağı. Ee, Türk komutan tarafından, Alptekin tarafından kuruluyor. Şu bilgiyi verelim. İmparatorluk özelliği gösteren ilk Müslüman Türk devletidir. Tekrar söylüyorum. İmparatorluk özelliği. Ne demek imparatorluk özelliği? Çok uluslu. Çok ulusluluk özelliği gösteren ilk Müslüman Türk devletidir arkadaşlar. O zaman bu konuda bir yorum daha yapabiliriz T Y T'ciler olarak. Şöyle yorum yapabiliriz. Demek ki bu adamlar sınırları genişlemiş. Demek ki çok ulusluysa bu adam zamanında sınırları kendi mevcut sınırlarının dışına çıkmış. Başka uluslarla da birleşmiş, kaynaşmış ve onları hakimiyeti altına almış anlamına gelir. Gazneli Mahmut dönemi en parlak dönemi. Gazneli Mahmut'un meşhur on yedi seferi var Hindistan'a ve Hindistan'a yapılan on yedi seferle birlikte kast sistemi, Hindistan'daki meşhur kast sistemi e, ne yapıyor? Zayıflıyor arkadaşlar. Abbasi halifesini, bak burası çok önemli. Burada genellikle hep gol yiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen artık bu konuda gol yemeyin. Özellikle T Y T'ciler çok gol yiyor bu konuda. Neden? Abbasi halifesini Şii olan Büveyh oğullarının baskısından kurtarmış. Halife de ona şöyle bir ünvan vermiş. Bundan sonra artık sen sultansın demiş. Ve sultan ünvanını kullanan da ilk hükümdar olarak tarihte yerini alıyor Gazneli Mahmut. Şimdi arkadaşlar sormak istiyorum şimdi size. Şöyle bir yapı var. Genellikle şıklarda şöyle bir şey oluyor. Verilen bu bilgiye dayanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şık, C şıkkında da şunu görüyorsunuz. Artık halifelik Gaznelilere geçmiştir. Örnek ya da Selçuklara geçmiştir. Arkadaşım, halifenin Selçuklu'ya veya Gazneli'ye geçtiği bilgisi tamamen yanlış. Neden? Şöyle düşünelim. Ya girdim bir bankaya. Tamam mı? Savunma sporlarıyla uğraşıyor. Her zaman aynı örneği veriyorum, çok da tutuyor. Savunma sporlarıyla uğraşan insansın. Girdin bir bankaya, tam bankadan paranı çekeceksin, edeceksin. Laps diye geldi bir bankaya soymaya kalktı. Böyle kafalı maskeli biri. Tamam. Sen de geldin onu laps diye etkisiz hale getirdin. Çat diye kırdın elini, yatırdın aşağıya, silahını da aldın elinden. Halk tabii böyle ooo yaşa bilmem ne falan filan gaza geldi. Banka müdürü geldi. Dedi ki efendime söyleyeyim işte Civan Bey teşekkür ederiz emekleriniz için falan filan. Teşekkürler bilmem ne. Plaketini verdiler. Soru şu. O banka müdürü gelip bankayı senin üzerine mi yapar? Yoksa gelip sana yüklü bir miktar para ödülü mü verir? E, yüklü miktar para ödülü veriyorsa eğer, niye aynı örneği verirken mesela halifelik geçti diyorsunuz? Yani bankayı üzerine yaparsa o zaman tamam. Ona diyorsanız o zaman tamam. E, halifelikte de aynı durum var. Ben şimdi halifeliği, halifeyi, mevcut halifeyi başka birinin baskısından kurtarmışım. Yani resmen bankayı kurtarmışım.
Halife bana şunu mu diyor? Ya oğlum var ya sen olmasan biz ölmüştük ve Allah razı olsun. Al bundan sonra halifelik senin olsun. Öyle mi diyor? Hayır, öyle bir şey demiyor tabii canım. Ama ne diyor? Ulan sen olmasan biz hiçtik. Allah razı olsun. Sen halifeyi kurtardın. Bundan sonra benim en yakın korumam sensin. Sana bundan sonra kimse yan gözle bakamaz. Ya da ben senin artık koruman altındayım. Bunları diyebilir. Sen bundan sonra işte El Sultan, El Gazi, El Alem, Sultanül Alem, çeşitli ünvanlar verir. Sultanül Mağrib vel Sultanül Maşrık diyebilir. Doğunun batının sultanı diyebilir. Her şey diyebilir. Ama halife diyemez. Kendi halifeliğini başkasına veremez. Tamam mı? Buna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Özellikle T Y T'ciler için bu kısmı biraz uzattım. Ee, en çok yaptığımız hatalardan bir tanesi. Mesela bunun bir benzerini Selçuklularda da göreceksiniz. Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey de aynı şeyi Abbas halifesini Büveyhoğulları tehlikesinden kurtaracak ve Abbasi halifesi Kayım bi Emrillah kendisine Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verecek. Peki o zaman bunu biz nasıl yorumlayacağız hocam? Şöyle yorumlayacaksınız. Halifeliğin siyasi nüfuzunu ele geçirmiştir. Dini değil. Tamam mı? Çünkü diniyi ele geçirirse o zaman halifelik bana geçmiş oluyor. Ama siyasi nüfuzu ele geçti. Korumalığını, korumacılığı işte geçti. Tamam mı? Bunları diyebilirsiniz. Ama dini yetkileri geçti diyemezsiniz. Geldik Memlüklere. A Y T'ciler için biraz böyle spesifik bilgisini de yazdım. Diğer adı çünkü Eddevletü Türkiyye. Bunun e, çok duymadığınız isimlerden bir tanesi. Bir diğer adı Kölemenler. E, bunun kurucusu Aybek'tir. E, en önemli yapılan işlerden bir tanesi. Özellikle A Y T'de bilmiyorum kaç yıldır beklediğim soru tiplerinden bir tanesi. Bu sene gelebilir mi? Gelebilir. A Y T bir, A Y T iki hangisinde olduğunu bilmem. Ama Ayn Calut Savaşı'na dikkat edin çocuklar. Ayn Calut Savaşı tehlikeli abi. Neden? Çünkü Memlüklerin ilk defa, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Moğolları ilk defa, ilk ve tek oluyor bu, bir devlet durdurmayı başarıyor. O devletin adı da Memlükler. Hangi savaşta? Ayn Calut Savaşı'nda. Kim e, o dönemde Moğolların hükümdarı Hülagü Han. İlhanlı kolunun hükümdarı Hülagü Han arkadaşlar. bin iki yüz altmış yılında ne yapıyor? Ayn Calut Savaşı'nda Sultan Baybars ne yapıyor arkadaşlar? Mem-, e, Moğolları durdurmayı başarıyor. Bu çok çok önemli bir savaş. Tamam mı? Bunu unutmuyorsunuz. Bir de Memlüklerle ilgili şu bilgi var. O da çok önemli. Memlüklerin arkadaşlar diğer Türk devletlerinden ayıran bir özelliği var. Memlüklerde saltanat maltanat diye bir şey yok. Yani bunlarda veraset sistemi yok. Kim güçlüyse o tahta çıkıyor. Tamam mı? Yani bunlar da babadan oğula geçeyim bilmem ne öyle bir şey yok abi. Kim gücü varsa o tahta çıkıyor. Genellikle tahta gelenler komutanlardır arkadaşlar. Tamam mı? Yani öyle altı yaşında yedi yaşında Osmanlı gibi yeri geliyor biliyorsun dördüncü Mehmet altı yaşında tahta çıktı. Bunlar da öyle adamlar göremezsiniz. Bunlar da hepsi böyle yetişkin, güçlü, derli toplu adamlardır. O yüzden sürekli devlet diri tutulur arkadaşlar. Tamam mı? Sürekli diridir yani. Mısır'da kurulan ilk de, e, Türk devletlerini tema diye kodluyorsunuz. Tolunoğulları, Akşitler, Eyyubiler ve Memlükler. Tamam mı? Bunların alayı da dördü de Türktür.
Türk devletidir. Tolunoğulları ile Akşitlerle ilgili küçük bir bilgi vereceğim. Burada yazmıyor. Çok slide olmasın diye yazmadım. Özelliği şu, ikisinin toplamı yetmiş yıl arkadaşlar. yetmiş yıl yok bile neredeyse. yetmiş bir pardon yetmiş bir yıl. İkisinin toplam süresi yetmiş bir yıl. Şimdi bunun bir sebebi var. Neden? Çünkü bunlar da hükümdarlar Türk, halkı Arap. Dolayısıyla aralarda bir iletişim problemi var ve bu iletişim kopukluğu devletin kısa ömürlü olmasını sağlıyor. Tamam mı? Haberiniz olsun. Eyyubiler deyince de akla ilk ve tek kişi Selahaddin Eyyubi gelecek. Selahaddin Hıttin Savaşı'nda ne yapacak? Kudüs'ü Haçlıların elinden alacak. Tekrar ediyorum. Selahaddin Hıttin Savaşı'nda ne yapacak? Kudüs'ü Haçlıların elinden alacak. Geldik Büyük Selçuklu'ya. Vatan kuran, vatan yıkan savaşı diye bilinir. Dandanakan Savaşı. Ee, bu bir soru şu, bu bir cihat değildir işte bak dikkat edin. Az önce de örneğini vermiştik. Bu bir cihan hakimiyeti savaşıdır. Tamam mı? İki tarafta Müslüman, iki tarafta Türk. Alparslan, dikkat edin Alparslan'a. Alparslan da bu senenin dikkatlerinden bir tanesi. Alparslan'ın iki tane en baba konusu var. Bunlardan bir tanesi Malazgirt. Bir diğeri de, onu sormadılar bayağıdır, Ebu'l-Feth. Ebu'l-Feth. Niye Ebu'l-Feth unvanını aldı? Çünkü Kars'taki Ani Kalesi'ni aldığı için. Tamam mı? Ebu'l-Feth'e dikkat abi. Ebu'l-Feth diğerlerinden daha dikkat. A Y T'ciler dikkat etsin buraya. En parlak dönemi Melikşah'tır. Melikşah dönemi en parlak dönemidir. Bu da kulağınızda küpe olsun. Çünkü hep Alparslan Alparslan diyebiliriz. Büyük Selçuklu, Melikşah'ı çok fazla bilmeyiz. Bir bilgi daha, çok bilgi yüklemesi yapıyorum Büyük Selçuk'la ilgili ama Büyük Selçukluların kuruluş yeri Anadolu değil, İran'dır çocuklar. Tamam mı? Büyük Selçukluların kurulduğu yer bugünkü Centrey bölgesidir. Hatta biraz daha İsfahan tarafları. Tamam mı? Oralarda. En önemli veziri Nizamül Mülk, Hasan Sabbah olayı dediğimiz olay, yani Batınilik hareketi bu devletin başına çorap örüyor. Anadolu Selçuklu'nun değil, Büyük Selçuklu'nun başına çorap örüyor. Katvan Savaşı'yla yıkılma sürecine giren devlet Anadolu Selçuklu değil, Büyük Selçuklu Devleti ve Sencer'in ölümünden sonra tamamen yıkılan devlet Anadolu Selçuklu değil, Büyük Selçuklu arkadaşlar. Bir diğer bilgimiz Malazgirt'le ilgili. Malazgirt Savaşı'nın diğer adı Yurt Açan Savaşı'dır. Alparslan döneminde olmuştur. Anadolu'ya akınlar hızlanmıştır ve e, Alparslan şöyle bir şey yapıyor. Kılıç hakkı dediğimiz bir sistemle ne yapıyor arkadaşlar? Anadolu'daki beylere diyor ki gidin baba Anadolu'da fetihler bulunun. Fethettiğiniz yer sizin olsun. Fethedilen yer fethedenin malıdır diyerekten herkesi Anadolu'ya yayıyor. E o zaman ne olur? Anadolu'daki fetihler hızlanır mı? Hızlanır. Tamam mı? Anadolu'daki fetihler hızlanınca da Danişmentler Sivas ve Tokat tarafında, Saltuklar Erzurum'da, Mengücekler Erzincan'da, Artuklar Mardin'de, Diyarbakır tarafında, Çakabeyli de İzmir taraflarında kuruluyor. Ve biz bunları D smaç diye kodluyoruz. Şöyle bir soru gelir mi? Gelir. Verir sana yerlerini. Şurayı verir abi. Der ki mesela şuraya atıyorum, şuraya Saltuk dedi. Tamam. Ondan sonra şuraya Danişment dedi.
Şuraya da efendime söyleyeyim Çaka dedi. Şuraya Mengücek dedi. Buraya da Artuk dedi. Verilen Anadolu'daki ilk Türk beyliklerinden e, iki tanesinin yeri değişmesi gerekirse hangisinin yerleri değişmesi değişir? Tamam, kuramadım cümleyi de. bir ve dört değil mi? bir ve dördün yeri değişmesi gerekir. Böyle bir soru gelir mi? Gelebilir. Örnek sorularımız bin kiliseli yer olarak bilinen Kars'ın Ani Kalesi'nin alınması İslam tarihi açısından değerlidir. Bu bölgenin alınmasıyla Ebu'l-Feth yani fetihlerin babası unvanını almıştır. Yukarıda verilen bilgiler Büyük Selçuklu hükümdarı hangisidir? Cevap Alparslan. Güzel bir soru tipidir. Bir diğer soru, hangi devletlerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti içinden ortaya çıkmış bir devlet değildir? Memlükler. Yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si. Diğer adı da Anadolu Selçuklu Devleti. İzzettin Keykavus'u görürseniz Sinop, Alaaddin Keykubat Alanya, Gıyasettin Keyhüsrev de Antalya'nın raconunu kesen adamlardır. Ve bunlar ne yapmışlardır? Bu bölgeleri liman kenti yapmıştır. O zaman yorum yapalım T Y T'cilerle. Buralar liman kenti olduysa o zaman çevredeki medeniyetlerle kültürel etkileşim var mı? Var. Ticari ilişkiler var mı? Var. Ekonomik refah düzeyi diğerlerine oranla daha gelişmiş mi? Gelişmiş. Tamam, bu yorumları rahatlıkla yapabiliriz. Geldik bir diğer bilgimize. Şu bilgi önemli. K ile başlayan ünvanlar. Keykavus, Keyhüsrev, Key, Key, Keykubat. Hatta buna belki bir Rükneddin de ekleyebilirim. Bu ünvanlar arkadaşlar normalde öyle ne eski Türkçe'de olan ünvanlar ne de efendime söyleyeyim Arap ünvanlarından bir tanesi. Bunlar Farsi ünvanlardır. Yani İran etkisiyle oluşturulmuş ünvanlardır. Dolayısıyla bu ünvanları gördüğünüz yerde İran etkisi var diyebilirsiniz. Bir diğer bilgimiz bin iki yüz otuzda, geçen senenin sorusu, ee, geçen sene sınava girenler bilir. bin iki yüz otuzda Yassı Çemen Savaşı ile yıkılan devlet Harzemşahlardı. Ee, kim zamanında? Alaaddin Keykubat zamanında Celaleddin Harzemşah'la mücadelesi vardı. Çok durmuyorum, geçen sene sordular çünkü. Alaaddin Keykubat sonrası, heh, buralardan soru gelmedi. Alaaddin Keykubat sonrası ikinci Gıyasettin Keyhüsrev geçiyor. Biliyorsunuz babasını öldürerek, zehirleyerek tahta çıkıyor. Onun döneminde iki tane olay var. Bunları unutmayınız. Bak buralar maden. Bir, Baba İshak ayaklanması bin iki yüz kırk yılında. Önemi şudur. Anadolu Selçuklu Devleti'nde meydana gelen ilk dini içerikli ayaklanma. İkincisi ise Köse Dağı Savaşı çocuklar. Köse Dağı Savaşı da Moğollarla gerçekleşiyor. Ve Köse Dağı Savaşı'ndan sonra ne olacak? Artık Anadolu Selçuklu Devleti yavaş yavaş ortadan kalkacak. Köse Dağı'da yenildik. Anadolu Selçuklu Devleti Moğollara bağlı valilik durumuna geldi. Hatta bazen vassal da derler. Vassal yani yönetilen. Hatırla.
Anadolu'da siyasi birlik bozuldu. Biliyorsunuz Anadolu'da artık nokta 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 oğulları dönemi başladı. Bu nokta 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 oğulları Anadolu'nun çeşitli yerlerinde türediler. İkinci Beylikler dönemi başladı. Onu da şimdi birazdan liste halinde vereceğim. Ahilik diye bir şey var. Ahilik esnaf teşkilatıdır ve sadece Türkler ve Müslümanlar buraya girebilir. Yani gayrimüslimler buraya giremez. En önemli nokta bu. Ve kurucusu Ahi Evran'dır. Amacı ne? Amacını da söyleyelim. Amacı arkadaşlar ee, üyelere kredi sağlamak, genel ahlaki eğitimi vermek, meslek eğitimi vermek ve belge veriyor sana. İş yeri açma belgesi veriyor. Hatta bunun Osmanlı'daki bir adı vardı. Neydi o? L ile başlayan. Lonca. Bravo. Lonca bu anlamda benziyor ahiliye. Lonca'nın bir farkı var. Lonca'ya herkes üye olabilir. Müslüman, gayrimüslim herkes üye olabilir. Ve son olarak şunu da söyleyelim. İkinci Beylikler döneminde ortaya çıkan beylikler de aha da bu listede. Tamam. Son olarak Haçlı Seferlerinden de bahsedelim. Birinci Haçlı Seferi'ni biz kaybettik. Haçlı Seferi nedir? Az önce Haçlıların Müslümanlara yapmış olduğu seferler. Tamamıyla atmak için, Anadolu'dan ve Avrupa'dan atmak için yapılan seferler. Birinci Haçlı'yı kaybettik. İkinci Haçlı'da Musul Atabey'i İmadettin Zengi ne yaptı? Haçlı kontluğunu ele geçirdi. Üçüncü Haçlı Seferi Selahaddin Eyyubi Hıttin Seferi'ni unutmayın. Ve dördüncü Haçlı Seferi'yle Ortodokslarla Katolikler arasında kesin ayrım başladı arkadaşlar. Ve böylece birinci bölümünde sonuna gelmiş olduk.